Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, birlikte hem okey oynayacağız hem de okey öğreneceğiz. En iyi öğrenme yöntemlerinden birini kullanacağız bugün. Hem oynayacağız, yani oynarken öğrenme metodu arkadaşlar. En güzel, hani birine ne kadar da anlatsak olmaz. Şimdi arkadaşlar okeyimizi nasıl oynarız? Şimdi elimize e, ilk dört kişiyiz arkadaşlar. Tekin, Pelin, Nisu. İlk Tekin oynadı. Tekin'de on beş tane taş vardır. Normalde on dört tane taşımızla oynuyoruz arkadaşlar. Ya e, üçlü erkek yapacağız veya dörtlü erkek e, ya da e, seri yapacağız arkadaşlar. Seri dediğimiz şey yedi, sekiz, dokuz, beş, altı, yedi rakamlar. E, bunlar e, bu şekilde oluyor. Şimdi bakalım taşlarımızı sayalım, kaç tane var? beş, altı. Evet. Taşımızı sayalım bakalım. Evet, on dört tane taşımız var arkadaşlar. Şu kapalı olan büyük bir ihtimalle okey arkadaşlar. Okey dediğimiz şey istediğimiz yere koyabiliyoruz okey arkadaşlar. Şimdi arkadaş e, siyah bir atmış. Bakalım siyah bir elimizi alır mı? Şu an alır gibi görünmüyor. Ortadan çekelim. Sarı dört arkadaşlar. Çok güzel. Sarı dördü hemen alacağız. dört beş altı serimizi yaptık arkadaşlar. Bu iki sallayalım. on iki bir de okey arkadaşlar. on iki on üçü okey arkadaşlar. Kırmızı on üç okeyimiz. Şimdi bir alsak onu şöyle alsak bir iki. Şu okey oraya alsak sekiz dokuz olur mu? Olur. yedi sekiz dokuz elli alır. Bakalım hangisinden vazgeçebiliriz diye düşünüyorum. Bir tanesinden vazgeçmemiz lazım. Ben kırmızı yediden vazgeçiyorum. Bakalım elimde dört geldi. Almayacağım. on var. Onu buraya koyuyorum. Bunu gönderiyorum.
yedi geldi. yedi, sekiz. Arkadaşlar ee, oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor arkadaşlar? Beşli yapıyorum. Üçlü üçlü yapmam gerekiyor. yedi, sekiz, dokuz. Bunu gönderiyorum ben. Biraz daha bekleyeceğim. on iki geldi. sekiz. Mecbur gönderdim. Normalde arkadaşlar mesela bu geldi. Şu anda bitik arkadaşlar elimiz. Bunu gönderdiğimizde oyunu kazandık arkadaşlar. Hata yaptık ama yine de oyunu kazandık. Bir daha oynayalım şimdi. Bak on üç, on üç, on üç farklı farklı renklerde buradan olur. Buraya da bana kıyaklık yapmış. dört, beş, altı, yedi seri gelmiş. Çok güzel. Biz sadece üç mesela bunları doldurmaya çalışacağız. onlu altmış, onlu bir tane var elimizde. Ama bir de on birli olduğu için bunu alacağım ben. Araya koyuyorum. Bu ikiyi gönderiyorum. yedi geldi. Almayacağım. iki geldi. iki, üç, dört ben yine de göndereceğim arkadaşlar. Bunları gözden çıkarttım ben. Bu erkek diyoruz arkadaşlar buna. Üçlü üçlü. Burada da seri attık. dört, beş, altı, yedi. Bak üç, dört. Gördünüz mü? Araya geldi. üç, dört, beş. Oldu arkadaşlar. Bu ikiyi yine gönderdim ben. E, siyah dokuz okey. on bir geldi. Ne yapalım? Alalım mı? Bence almayalım derim ya. Çek. Çektik. Ne geldi? yedi, yedi. Şöyle indirsek. Gönderelim bakalım. altı. dokuz geldi. Salla. Bakalım bu oyunu kazanabileceğiz mi arkadaşlar? Normalde e, beş, üç, üç yaparız arkadaşlar. Mesela burası beş olur. üç, üç olduğunda biteriz arkadaşlar. Ya da dört, dört, üç, üç yaparız. O şekilde bitiş yaparız. Bakalım üç geldi. Salla bunu. on geldi. Şimdi ne yapacağız şimdi? İşte bu olmuyor arkadaşlar. Biz bu şekilde yapmıyorum ben. Ben bunu sallayacağım. Ben bu şekilde yapmayacağım eli. Eli çeviriyorum.
dokuz. Sarı dokuz işime yaramaz. on üç o da işime yaramaz. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Sarı dokuz yine geldi. Siyah dokuz. Şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda e, teke düşmüş durumdayız. Her yerden bekliyoruz. Her yerden giderimiz var. Kırmızı iki. üç. Şimdi buraya sarı on üç, on üç gelirse biteriz. Buraya on iki gelirse biteriz. İşte bir bitmeyeceğimiz sayı var, o geliyor. yedi, o da geliyor. Eli bozmayacağız arkadaşlar. Biz tekeyiz. Burada tekeyiz biz. Göndereceğiz bunu. on iki geldi. dokuz, on, on bir, on iki. Bak şimdi. Bu on ikiyi aldığımda, buraya koyduğumda ne oldu bak. Olay bitti. Ne yapıyoruz bunu? Bitiş yapıyoruz. Hobidik kazandık. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar bak bu on üç bir yapmıyorum ben arkadaşlar. Yani siz de bilir, siz bilirsiniz. Ben yapmıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben size. Çünkü o sağdan soldan beklenmediği için. Ee, sarı iki okey diyelim. Kırmızı dokuz alır mı elim? Almaz. Şu andaki elime göre oynayacağım. Çektim, on iki geldi. Mesela ne yapacağız? on bir, on iki, on üç, bir. Dörtlümüzü yaptık. Ama ben ne yapacağım bak. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Zaten bir beşlim var elimde. Eğer beşlim var ise üçlü yapacağım. Yani bu şekilde yapacağım. Bu bir, iki, üçü buradan bekleyeceğim. Ben sarı altılıyı da yollamam. on üçü yollayacağım. Buradan bekleyeceğim. bir, iki, üç şu anda beklediğim. sekiz geldi. altı, yedi, sekiz. Tamam mı arkadaşlar? Şu altıyı yollamayacağım. Ben sekizi yolluyorum. Bak gördün mü? Tekeyim şu anda. Mavi iki geldiğinde ben bitiş yapabileceğim. sekiz geldi. Al, alar mı elim? Almaz. dört geldi. Bunu bırakacağım ben. Hemen bunu alacağım arkadaşlar. iki ile beşe biterim şu anda. Geldi bir geldi. Ona bitmem arkadaşlar. iki ama yanlış şey geldi. Bakalım bunu gönderiyorum arkadaşlar. altı, yedi, sekiz. Bakalım gelir mi? üç geldi. Hop hemen alıyorum arkadaşlar ben bunu. Bunu yolluyorum. Sonuçta tekeyim yani bak. Oradan kırmızı üçlü ya da siyah üçlüye de biterim ben. Siyah üçlünün gerçi biri bende. Ee, siyah dördün bende. Bakalım. on. Yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz arkadaşlar.
iki. Hah geldi işte bak. Buradan tık geldi mi buradan bitiş yapıyoruz arkadaşlar. Tık kazandık. Çok kolay ve basit bir oyun arkadaşlar. Ya dört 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 üç üç yapıyoruz ya da beş üç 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 seri yapıyoruz. Çifte falan gitmeye gerek yok. Çifte de gidilebilir. Onları söylemiyorum arkadaşlar. Normal okey oyunu nasıl anlatıyor? Bu oyunu kazanamayacağız gibi arkadaşlar. Bakalım bir de oynayalım bakalım. Bakalım beşli diyor. Altılı geldi diyormuş bize. Bizi altılı el alır mı? Şu anda altı el almaz. Çektik arkadaşlar. Ne geldi? Siyah bir. Bak çiftler de çiftler ama ben çifte gitmeyeceğim için. Gönderiyorum ben bunu. Çok güzel. Bakalım ne geldi? sekiz. E sekizim var zaten bende. Ben ortadan çektim. üç geldi. üç, dört, sekizi gönderiyorum ben zaten. sekiz benim işime yaramaz ki. Zaten ya seri yapmak zorundayım ya da şey yapmak zorundayım yani. Rakamları yapmak zorundayım. altı. altı da işime yarar. Yarar da üç, dört, beş, altı daha bekleyene kadar. Oho, on üç geldi. on üç yapmıyorum ben. dokuz, on, on bir, on iki diyecek. Beşliği çektim, gönderdim. dokuz. Ben alıyorum onu. dokuz, on, on bir. Çok güzel. Ben bu dokuzu gönderirim arkadaş. Bak iki tane üçlümüzü yaptık şimdi. dört dörtlü, iki tane dörtlü yapmamız lazım bizim. on geldi. on işimize yarar mı? Yaramaz. bir. Hah bak. bir, iki. Hop buraya aldık. Bu on iki göndereceğim ya. Gönderiyorum. Bakalım ne geldi? dokuz, on, on bir, of, on iki, on üç. Beşliği yaptık. Hemen on üçü gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi niye güldüler biliyorsunuz değil mi? Okey attım şu anda. <laughs> Gülüyorlar. Evet arkadaşlar. dört. Evet. Okey atınca böyle güldüler. on bir attım. Evet. Şimdi bunu da çekelim. dokuz. Sallıyoruz arkadaşlar. Bakalım gelecek mi rakamımız? bir geldi. Bu bizi aşmaz. on iki, on üç. Salla. Ulan okey nasıl attık ya? Vallahi billahi hiç görmedik. yedi, üç. Ya şimdi üçü bekleyelim şurada. Şu ikiyi gönderelim. Belki üç gelirse biteriz arkadaşlar.
on üç geldi. altı gönder. Ya. Ya lan be, kaybettik ya. Görüyorsunuz mu ya? Vay be. Lan tekeydim ya, ne güzel. Evet arkadaşlar, okey oyunumuz bu arkadaşlar. E, hata yapmayın. Benim gibi okey <laughs> elemana da vermeyin. Dikkatli oynayın. Ya tabii ben video anlattığım için şimdi ben baka bakamıyorum. Dikkat edemiyorum onlara. Hepinize çok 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 kolay gelsin arkadaşlar. Okeyimiz bu kadar. İnşallah başka videolarımızda görüşürüz.